Arkadaşlar ben Eren, Minecraft'ın bir duyuru videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ne var?
Server tanıtımı.
Faction, aynen server tanıtımı var.
İstediğin her şey var.
Yanımda Kaan. Lan Allah belanı vermesin.
Faction. Lan ne kırıyor?
<laughs> Batuhan, şunu tanımıyorum. Bir de şurada Berkay var.
Beyler, serverımız Faction'dır. Daha yeni açılmıştır.
Aynen hadi sen söyle.
Ve çok seksidir.
<laughs> Tövbe.
Dur lan, video çekiyor mu?
1.7.2 server'ıdır.
Çekiyormuş. İşte arkadaşlar.
Burada 3 katlı marketimiz var.
Aynen şöyle hemen gösterelim.
Yalnız bak Kaan, yanlış anlamasınlar. 1.7.2 ama 1.7.5'te de çalışıyor.
Aynen.
Ben 1.7.5 oynuyorum şu anda.
Ben de şu anda 1.7.5 oynuyorum. Yukarıda görüyorsunuzdur belki.
Kesinlikle ben.
Ben de 1.7.1.7.31 oynuyorum.
Oo, çok severim.
Evet, çok güzelmiş.
Neyse.
Serverdaki beyler 3 kurucu vardı. Esas server sahibi benim, yani esas kurucu.
Sonra benim.
Yardımcı Batuhan ve server ortağı Berke'dir.
Bilgiye gelin, bilgiye.
Şu Bentways var ya.
Evet, bilgiye geldik. Burada bilgilendirme var. Hemen şöyle gösterelim. Kurallar.
Hızlıca gir abi, hızlıca gir.
Bak buralara biz kendi kafalarımızı koyacağız.
Yok, konuşmayacağım. Şöyle göstereceğim. Evet.
Kurucuya falan.
Şuraya.
Kafa ya da skin hologramı koyacağız abi.
Aynen.
Böyle skinimiz gözükecek.
NPC.
Şurada bir şey yazıyor ama anlamıyorum. Neyse. Şöyle göstereyim.
Eventler yazıyor burada. Gir karşıya.
Hemen şuraya geçelim.
Karşıda şikayetiniz, isteğinizi bana atabilirsiniz. Yani buradan.
Şu aşağıya gidiyor. Aşağıdan herhalde şurada huniler var. Hunilerden de gidiyor mu?
Abi şu arkayı açmam lazım.
Aynen chest'lere.
Açarsam kötü olur.
Kanka buranın girişini sadece ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Geçtim girdim.
Nereden anasını?
İçeride milyonlarca kazan var. Kazan demişim. Bir çubuk gibi bir şey var işte.
Ha,
O kadar biliyorum.
Vallahi mı lan?
sen sadece onu biliyorsun.
Hele beni götürseniz lan. Vallahi merak ettim.
İçerideki chest'te biliyorum. Bir tane de kitap var. İsmi yarak.
Bu ne lan? Oğlum şunu kuvars koyun lan şuraya.
Yok abi, orası şık.
Oğlum nereye kırıyorsun?
Lan diğer duvara baksanıza. Tamam hadi. Şimdi sıra şurada.
Devam et abi, gir karşıya.
Aynen VIP şeyleri. VIP demir.
Bu da VIP'ler.
Şöyle göstereyim. Siz durdurup okursunuz.
Hemen abi tepedeki demiri göster, yeter zaten.
Aynen demir VIP. Hop
D-Tracker.
Burada altın.
şurada ne var? Altın var.
Bu da elmas. En kaliteli.
Aynen dur şöyle göstereyim. Fiyat 15 lira. Demir 10 lira. Şu da herhalde 20 lira aynen.
Bu 20.
Şöyle 200k para. Şöyle dikkat çekeyim. Oo. Hop gelelim elmasa.
Ya. Heh. Devam et abi. Var ham madde.
Şöyle göstereyim lan yavaş yavaş. Şurada ne yazıyor? Heh, VIP fir falan. Tamam bu da 20 lira işte elmas şey. Şimdi sıra ne var?
Ham madde.
Bir oyuna girelim dur lan. Oyunda ama arkadaşlar şimdi hiçbir şey yok. Sonradan gelecekmiş. Daha çünkü ne zaman açıldı? Dün mü açıldı?
Sonradan çok şey dikecek.
Dün açıldı değil mi? Aynen.
Dün açıldı abi. Ham maddeye gel abi.
Parkur bilmem ne. Hemen bir gidelim ham maddeye.
Ham madde. Aynen. Şimdi. Gördüğünüz gibi şurası çöp. Arkadaşlar iyi.
Ha ilk baş o abi, evet.
<laughs>
Bu da çöp. Meşhur bizim çöp bu. Düşen sazanlar olur mu diye merak ettik.
Şuradan bir atalım şunu. Oo.
Aman abi bak yaptığım şeyleri atma sakın ha.
Yok lan. Al işte oğlum, o küreğin adı ne? Şeyin adı ne? Baltanın adı ne lan? Allah belanı vermesin.
Baltayı mı attın?
Yok, adı ne onun? <laughs> İşini göstermek istiyorum da. Göstermek istemiyorum da bak bir.
Bence de hiç gösterme abi, ben yaptım onun ismini biliyorum. İzleyen çocuklar olabilir.
Neyse aynen. Oraya bir sansür koyarız inşallah. Şurası cobblestone. Şurası <laughs> lansız toprak.
<laughs>
İşte şöyle gösterelim.
Meşhur kum. Bu bizim meşhur kum. Odun.
İleride ne var? Kömür ve redstone. Başka ne var?
Warp Lapis'e gel abi.
Warp lapis.
En çok kasılacakları yer burası çünkü.
Aynen. Baba lapis gördüğünüz gibi bayağı boydan boya çekmiş işsizler.
Yok abi çok basit.
Kod yazıyorum, bitiyor. Şunu da alınabilir işte, bilen vardır, bilmeyenler içine topluyorsunuz. Belli bir şeyiniz oluyor, tecrübeniz oluyor. Tecrübelerden de bunları alıyorsunuz ya da parayla alıyorsunuz. Burada da işte güçlendirebiliyorsunuz.
Evet.
Örse koymuşlar, iyi akıl etmişler. Başka? Lan Warp bench mi?
Warp Ench abi. Evet.
Warp bench gördüğünüz gibi burada da bench demek isteyen varsa buraya geliyor var.
Burada basılıyor herhangi şeye göre. İçerideki en yüksek olan. Bu içeride kapladığımız en yüksek leveller için. Karşıda hemen örsümüz var.
Şu tarafta.
Meşhur örsler.
Örs odası.
Kesinlikle.
Başka ne kaldı?
Bakayım abi.
Marketi gezdik, bilgi oyun.
Vipan madde.
Vipan madde mi? Bak orası güzel arkadaşlar. Vallahi ben beğendim. Madde. Warp. Vip ham madde.
Gel abi buradan geçebilmen lazım şimdi senin.
Sen benim bir TP'li istersen.
Şöyle. Aa geçemiyor mu?
Yok yok, sen beni TP al.
Nasıl yapıyorduk onu ya?
Ya dur ben şey yaparım.
Sen yolla bana gelsin.
TP Adam John. Oğlum bunun sesim ya. Tamam. Tamam. Ah, al bak, al, altın var burada. Burada ne var? Demir var. Burada diamond.
Abi ne yaptın?
Lan ne oldu?
Aman tanrım. Neyse yok bir şey.
Yüklenmiyor mu geri?
Ben düzeltirim, sen boş ver.
Ha. Burada zümrüt var. Onu deseydim vurmazdım. Lan oha. Ha, game moddayım.
Başka?
Bu da altın. Bakayım abi. Vibe orman. Orman evet.
Orman. Şu bu ne? Klan kalesi mi? Neydi bu?
Abi burada klanlarınızın evini falan yaparsınız.
Şuraya kom yazacaksınız. Gom yazmışsınız zekiler.
Evet maalesef Kaan Efendi yanlış yazmış.
Kır onu C yap.
Kaan. Bu kom mu olacak abi bu?
Com olacak lan.
Com. Tamam.
Kır onu da.
Com.
Lan kır onu da. Bir tane kaldı, onu da kır. Heh, tamam. John. John lan bu. Gom. Ne cins bir şeyse.
<laughs> Ko oldu.
Koh. Neyse. Başka?
Ko.
Burası ne lan?
<laughs> Ama bak biri evini yapmış abi.
Klan kalesi mi burası? Kim yapmış onu?
Bak buraya bir tane hemen klan evi yapılmış.
Ya, birileri yapmış işte.
Evet.
Vallahi dünden beri bir
Arsalar yapılmadı. Arsalar da gelecek. İnşallah.
şöyle bir girelim. Aa girdim lan.
Evet. Çok güzel yapmış. Tebrik ederim.
Aa çıkılmıyor.
Şöyle bir kıralım. Daha süslü olsun. Neyse çıkalım şimdi.
Ne yaptın lan?
Oh, çok güzel oldu işte bu. Tamam çıkalım neyse. Dur biraz daha kırayım, gaza geldim. Kaan.
Allahu Ekber. Kaan yok.
Kaan.
Kim çizgi film izliyor lan?
Kaan bir kaçsana Kaan. Kaan alttan yaz lan.
Ulan kim çizgi film izliyor? Allah cezanı vermesin.
Chatten yaz.
Şey Berkay bir mikrofon sustursana. Ha tamam.
Abi şimdi sırada ne var?
Başka
Rain Event var abi.
ne? Heh.
Rain Event.
Aa işte bak ben burayı çok sevdim. Yağdır yağdır yağdır.
Bir geleyim abi dur.
Oh. La sen yağdırmıyor musun? Ben de sen yağdırıyorsun zannettim.
Kaan yağdırıyordur abi o zaman. Vatyan yazdı. Allah bin belanı versin senin.
What one?
Heh, ne diyeceksin söyle. Event.
Efendim.
Heh, ne Kaan?
Oğlum Kaan niye konuşmuyor? Yo gelmiyor valla, bozdun sen.
Gelmiyor.
<laughs> Neyse başka neresi kaldı?
Bakayım abi.
Lan.
Abi market gösterdik. AFK havuzu var meşhur.
Oo. Valla burayı çok seveceksiniz. Ben bayıldım yani. Şöyle bir minik bir hareketle. Hadi şöyle yardım edelim arkadaşımıza. Lan ben diyorum niye olmuyor.
Ah Batuhan.
Heh sonunda be.
Heh geldi.
Anasını satayım <laughs> Skype'tan mı kapatmışım? Çocuğun evini niye kırdın?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lan. Ha. Allah belanı vermesin seni işsiz herif.
<laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs>
Şey gibi dönüyor. Boss var abi. Boss kapalı ama onu... Arena var. Arena gösterdik mi?
Batuhan sana çok iyi şeyler yaptım kanka.
Var arena abi. Var arena'ya gidelim.
Hoba. Lan bu ne arena lan?
Bu çok süper bir arena.
Ara. Kim yaptı?
Ben.
Ben yaptım.
Oo.
Aa.
Güneş. İşte ay var.
İyi iş bende.
Herkes yaptı.
Lan saat geç oldu. Aa, başka neresi kaldı? Şöyle hemen.
Kalmadı abi.
Kalmadım, bitti mi?
Evet.
Allah kahretsin.
Şey verelim arkadaşlar, bu server 7/24 açık, istediğiniz zaman girebilirsiniz. Kaç güne kadar açılır bu şeyler?
Ay sen Bir hafta ya.
2 gün abi.
Bir hafta, bir hafta.
2 gün arsayla bir hafta.
Hadi bir haftaya her şey bitecek. Valla gelirseniz oynarız. Güzel olur.
Eren artık bu serverda oynayacakmış. Öyle dedi bize.
Tabii tabii.
Evet, Eren'i canlı canlı görebilirsiniz alttan.
Yani şey olarak ne onun adı? Faction server olarak burayı tercih edebilirim valla. Hiç bildiğim yok yani, yalan yok.
Benim var abi bir tane güzel de burası daha güzel.
Tabii tabii. Tabii canım, tabii. <laughs>
Tamam abi, anladım ben.
Benim bildiğim çok güzel bir faction server var. O da benim serverım.
Evet.
Aynen bu server. Lan ben niye koşuyorum burada? Başınız dönmüştür büyük ihtimal.
<laughs> Vallahi ben de anlamadım abi.
Bu arada eğer tabii ki beni kabul ederse Eren'le belki mcsg çekebiliriz.
Yo tabii mesela meclise çekeceğim. Çünkü arkadaşlar İsmet öldü herhalde.
<laughs>
Allah göstermesin, şaka yapmıyorum da nerede olduğunu bilmiyorum yani, cevap da vermiyor. O yüzden videolarımı Can dedim. Allah'ın şey arkadaş Can da birazcık şey ne onun adı?
Can kim abi?
Kötü oynuyor.
Heh,
Vallahi
Tabii benim gibi burayı bulamazsınız.
açıkça söyle.
kazanamıyoruz. O yüzden Kaan'ı buldum yavrum.
Muah.
Dur seni şuradan Mary yapalım. Mary Kaan 020.
Beni yap. Yapılmıyor ki abi, paran yok.
Oo, not online diyor lan.
Fakirlikten ölüyorsun.
Bekle ben evlenirim seninle, Allah Allah.
Lan dur, evlenmem.
Paran yok ki.
Mary. Adam Johnny, ben versi. Era evlendim seninle.
Oo, Mary accept. Hey.
Ha evlendi. <laughs>
Siz ne sapık bir insansınız ya. Gay misiniz lan siz? Pis sapıklar.
Lan sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin?
Kime atar yapıyor? İstediğin zaman evliliğini bozarsın abi. F left yazman yeter.
Fail left. Yüzümü vermedin ne?
F boşluk left yazacaksın abi. Evlendik.
Yüzümü vermedin ne?
O faction server'ın çıkma için. Cahil.
Ha, o zaman
Hayır lan mal. Sen cahilsin nasıl? Çıkacağını söyle o zaman, hadi bakayım. Şimdi videodayız, söyle. Nasıl çıkılıyor?
Onu ben de bilmiyorum kanka.
Cahal.
<laughs>
Cahal. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Eren ne zaman çocuk yapacağız Eren?
Gelin lan şuraya, yukarı gelin.
Eren ne zaman çocuk yapıyor?
Evet, abone olun. Abone. Abone.
Abone abone abone.
Sen niye başlasın? İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı.
Gel gel gel. Hadi otur abi. Şurada adminimiz.
Admin mi kurucu lan o?
Kim admin?
Lan.
<laughs>
Lan. Lan. O aşağı kırdın öküz ya.
<laughs>
Bu ne lan, Allah belanızı vermesin.
Kal lan orada.
Abi sen in azıcık aşağı.
<laughs>
Lan kapı da yok anasını satayım. Alın lan beni içeri.
Gel abi gel.
Allah belanı vermesin.
Gel abi gel.
Neyse arkadaşlar.
Verdiğim altın elma duruyor mu abi hala?
Dur lan dur, bitireyim lan bitireyim. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Servere destek vermeyi de unutmayın.
Evet.
Hunger Games videolar gelecek. Çok zorlanıyoruz. Valla 100'e yakın video sildim, yalan yok, yemin ediyorum. Yarısı hacker, yarısı benim kazmalık. Ya da lag oluyor falan. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Faction.
Hoşça kalın.
Kenças. Du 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 du. Kenças.